Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dayımın İngiltere'den getirdiği asayı açacağım ve Hogwarts oynayacağım. Böyle kimin olduğu yazıyor, Profesör Snape'iymiş. Ay ters. Üstü bile kapalı. Çok güzel. Şimdi bunlar Hogwarts. Şimdi başlayalım arkadaşlar.
Left, left. Blue planes location. All fields. Connection choices. Flight
Bir tane daha var.
Astronomy tables.
<clears throat> Ay bir tane yere gitmek istiyorum.
1 out of 1. The Great Hall. The Library Annex. 4 fields. Channel Map.
Back off. Çok güzel bence. Çok beğendim. Bunu çekimden getirmişler.
Şu uyarıyı yapalım. Gözünüz gökyüzünde
Bakın gerçek hem de ağır. Hem de şöyle desenleri bile var. Hatta yazı da yazıyor şurada.
Teknofest'ten ayrılmıyoruz aslında. Şimdi iletişim paydaşı TRT'nin standına gideceğiz.
Yazı gözüküyor.
Yine Teknofest alanına döneceğiz. Birgül var, Birgül Yazıcı var orada ama TRT1'in sevilen dizisi Mehmet Fetihler Sultan dizisi oyuncuları da orada.
Şimdi başlayalım.
Hemen sözü
Ho.
1. Proton Fest.
TRT1'in geçtiğimiz sezon iddialı yapımları arasında Mehmet Fetihler Sultanı dizimizde vardı. Biz iletişim paydaşı
Of ya, yeni görev mi gelmişti?
standında hem oyuncularımızla imza günü düzenliyoruz hem de Teknofest coşkusunu yaşıyoruz. Hemen sözü uzatmadan Vali Bey karakterini
Böyle bir sürü şeyler var.
Öncelikle bir hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Teknofest heyecanını beraber Yaşıyoruz. Çok kalabalık var. Sizi saatlerdir bekliyorlar. Neler söylemek istersiniz?
Fall of the Dead mi yapsam yoksa zor mu yapsam?
Çok heyecanlıyız. Seyircilerimiz bugün de bizleri yalnız bırakmadığı için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Onları çok seviyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Tekrar ettim.
Çok sağ olun. Zağnos Paşa karakterine hayat veren Sinan Albayrak da bizlerle birlikte.
Bak tamamlanmış bu kadar görüyorum.
Hoş geldiniz.
<clears throat> Ben bir yere girmek istiyorum.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz efendim.
Teknofest'te biz büyük bir coşku yaşıyoruz.
Hogwarts'ta böyle yerler var.
Hem iletişim paydaşıyız hem de sevilen dizilerimizle beraberiz. Teknofest coşkusu siz de yaşıyorsunuz. Gençlerimize neler söyleyeceksiniz? Dizide neler oluyor? Teknofest'te neler oluyor?
İnanılmaz güzel bir katılım var. Gençlerin bu kadar meraklı olması, bilime, bu gelişimlere açık olmaları gerekiyor.
Birdin Bu taraflara gezelim.
Hepimizin açık olması gerekiyor.
Çok merak ediyoruz biraz.
Dünyanın nereye gittiği malum, Gazze'de olup bitenler hepimizin malumu, gözümüzün önünde nelerin yaşandığını görüyoruz. Hazırlıklı olmamız gerekiyor. Dünya iyi bir yere gitmiyor açıkçası.
Monster Garden'da hiçbir şey yok.
Hep barış, hep barış diyoruz ama savaşa hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Şey, Terrestrial World'a girelim yani şimdi.
Gelebilecek olan bütün tehditlere karşı hazırlıklı ve huzurlu olmamız gerekiyor inşallah.
Terrestrial World yakınlarda var mı Terrestrial World?
Biz önce içimizi donatacağız, içten kendimizi geliştireceğiz, aklen gelişeceğiz, kalben, imanen gelişeceğiz.
Terrestrial.
Sonra da savunma sanayinin ne kadar önemli olduğunu işte bu Teknofest'te görüyoruz.
Ha şurada.
Bu alanda gerçekten güçlü olmamız gerekiyor.
Churchill.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Şamil karakterine hayat veren cesur savaşçı Celal Aydın'la birlikteyiz.
Şöyle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Şimdi burada gençler var. 7'den 70'e de aslında dizinin bir izleyici kitlesi var. Hem Teknofest'le ilgili hem de dizimizle ilgili düşüncelerinizi sizden alalım.
Devam edelim.
Yani şu an tarifsiz duygular içindeyim. Her sene artarak
Hentai.
Milletvekiliyle tartışabilir. İlçe yöneticisiyle
Ay suyun altında olması mı beni şaşırttı bir tek?
O kadar şanslı değildi. Sel o kadar şiddetliydi ki
Nerede girişi?
Bir kamyon ve iki iş makinesi tüm Dünyaya Bakanlar civarındaki enerji bir sonraki kayaların arasında kaldı.
Ha buradaymış.
Bir kez daha ortaya
Ha, girişi çok korkutucuysa içi de çok korkutucudur.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu ve Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak
Level Croc. Allah'ım
Move green sponge.
Böyle bunu hareket ettiriyoruz. Şurada titriyor bakın. Şuradaki dönüyor. Tam orada kalıyorsun.
Tekrar söylüyoruz, uyarıyoruz. Lütfen kara kenarlarından, riskli yerlerden uzak duralım. Çok çok önemli.
Tamam şimdi oldu.
Çalışmaya devam eden
İleride ne var? Bir şey çıkmaz değil mi? Evet, bir sürü. Bak şimdi burada gözükmüyor. Bir daha. Bir yerde daha. Şuraya da gidelim. Nasıl çıkacağım? Korkmuyorum. Burada kapı olması çok saçma. Gidelim şimdi. Oo, troll. Hepsi bana koşturuyor ya. Hands up, Gabriella. Gabriella, hands up, Gabriella, la la. Bakın nasıl öldürüyorum tek tek. Evet. Bu kapı açılmıyor. Bomba orada. Ay kesin çok tehlikeli o zaman kapı çok şeyse. Nasıl savaşacağım? İnşallah bir şey gelmez. Bu ne şimdi? Tövbe estağfurullah. Ne kapı yok burada. Bunu yeniden mi tasarlıyoruz? Dur burada. Ya bunları onu Nasıl puzzle bunlar işte. Boş boş işler yaptırıyorsun ya. Yok. Ne çektin ki? Doğru yaptım mı Sonra buraya gelirim. Yapacağım ama. Tamam.
Diğer tezgahta biraz boyutu küçüktü. Ayıklansın isterseniz.
Tamam, buraya girdim. Çözmeye çalışayım.
Tekiri görüyorum.
Ay.
Kilogramı 800 lira. Tekirin bu
Back off, gonna fall. Back off,
Şimdi önümüzdeki günlerde tezgahlarda balık çeşidi artacak.
Bir.
Peki fiyatları ne olabilir? Bir şöyle bir gelelim bir de. Hangi balığı şu an tartacaksınız? İstavrit. Bu sezon istavritte hamsi mi çok?
Evet, aşırı bol bu arada.
Peki bu sezon neyin kıtlığı var? Biz palamut dedik ama başka ne geldi?
Tamam, ben buraya işi
Büyük balık yok.
Yok, büyük balık yok.
Kar mı yoksa artık olması
Vallahi normalde olması olsaydı o zaman
Ben başka bir yerlere gideyim. Başka transfer.
Vallahi tabii üzülüyorlar.
Burada var.
Bizim sene bol bol yeter, onların sayısı var artık.
Lütfen yok. Bizde hiç mi yok bu arada elinizde?
Yok, hiç yok.
Bazı yerlerde var ama kilogramı yüksek.
Evet, çok yüksek. Evet, ondan dolayı şimdi vatandaşın alım gücü olmadığı için almıyoruz. Yani geçen yani ulaşamadığımız için fazla almıyoruz.
Çinekop, sarı kanat, lüfer bunlar şu anda elinizde varsa ne kadar?
Şu anda elimizde yok ama bu sene bol olacağını söylüyorlar.
Aynen.
Aynen. Zamanları değil şu anda. Ekim ayı gibi onlar da başlıyor.
20 gün, çok teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum. Tabii 20 gün önce başladı aslında av yasağı kaldırıldı. Balık sezonu başlamış oldu. İlk etapta da o zaman da konuşmuştuk hatta. Ben balığa çıkan ekipteydim.
O ne?
Hiç hamsi dahi tutamamıştık. Bir korkmuştum acaba bu sezon biraz kıtlıkla mı geçecek diye.
Kurt mu?
Sonrasında hamsiler ve istavritlerden yana tezgahlarda bir sıkıntı olmadı. Fakat büyük balıklardan yana hala bir sıkıntı var.
Bu kadar.
Bu arada balık almaya gelenler de özellikle tezgahlarda çeşidin az olduğuna vurgu yapıyorlar.
Köpek. Köpek değil mi?
Yani geçen yıla kıyasladığımız zaman tezgahlar böyle değildi.
Ha, o tövbe estağfurullah.
İstediğimiz her balığı bulabilirdik diyorlar.
Levioso.
Bu yıl sadece hamsi, istavrit severlerin şimdilik yüzü gülmüş gibi görünüyor ama diğer taraflarda çok istenen olmadı.
Ne bulacağım?
Bu arada
Yine bir şey buluyoruz.
Mezgit dün ne kadardı? 500'lü dün. Ben öyle hatırlıyorum. Dün 500'lü, bugün mezgit 450 lira olmuş. Hamsi dün ne kadardı? Dün 250 idi. Hamsi bugün yükseldi. Gelmedi mi? Ha, dünkü hamsi ucuz muydu?
Evet, bugünü daha iyi, daha güzel.
Çünkü hamsiyi daha ucuz hatırladım.
Evet, işte dediğim gibi o
Birisi bana Levioso yapsın.
Değişiyor. Bugün 300, gelenler 300 liradan alacaklar.
Onun yanında da bir tane olacak. Bu.
Bir hayli kalabalık, taze balık özleminin fazla olduğunu görüyoruz. Buraya baktığımızda da şöyle bir hızlıca sıralayayım tekrar.
Yayını sonlandırmadan önce istavrit ve hamsi 300 lira, tekir almak isteyenler 800 lira, çupra 450 lira, dün 500 lira olan mezgit bugün Üsküdar Balıkçılar Çarşısı'nda 450 lira.
Ay içinde mi?
Hemen yanında sardalyayı görüyoruz. Şu an sardalyanın tam da dönemidir. Genelde balık ekmeklerde de en çok kullanılan balıklardan biridir.
Ay içeride dolu.
350 lira. Arkada daha kültür balıkları var zaten. Karadeniz levrek yine 550 lira. Büyüklüğüne göre levreğin fiyatı da değişiyor.
Ay yardım edin.
Üsküdar Balıkçılar Çarşısı'nda fiyatlar böyleydi. Ama büyük balık küçük balığı yer dedik. Geçen yıl hamsiden istavritten yana bir kıtlık vardı. Bu yılsa palamut henüz ulaşılamadı.
Şöyle bir bakayım.
Palamuttan hala umutlu bir haber yok. Çok da bu yıl palamutun çıkacağını düşünmüyor balıkçılar açıkçası. Diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Aman tövbe estağfurullah.
Teşekkürler, kolay gelsin sizlere.
Ay.
Efendim şimdi haberlerimize devam edelim.
Kadife kutuda çakılıyorum değil mi?
Kazanan önce Bozcaada'da ilginç bir olay yaşandı.
Tamam.
Restorana eğlenmeye giden iki kafadar sıra hesap ödemeye gelince farklı bir senaryo üretti.
Yok değil mi daha?
İş yeri sahibini oyalayan ikili 8 bin lira hesabı ödemeden kaçtı.
Buradan çıkma ihtimali çok yüksek ama neyse.
Yediler, içtiler, gönüllerince eğlenip hoş vakit geçirdiler.
Aa çıkmadı.
Ancak sıra hesabı ödemeye gelince kaçtılar.
Nasıl bir yer ya? Üstümde miydi onlar?
İlginç olayın adresi Bozcaada. İki kişi restorana geldi, masayı donattı.
Evet.
Karınlarını iyice doyuran ikiliye 8 bin lira hesap geldi.
Evet başka? Başka transfer tamamlamam lazım.
İlk önce farklı bahaneler sundular.
Şu.
İBAN ile göndermek istediler. 3 gün sonraya ödeme talimatı verip iş yeri sahibini kandırmaya çalıştılar.
Ben de dedim içeride mi yok?
İki kişinin senaryoları bitmek bilmedi. Bankamatikten para çekeceklerini söyleyip dışarı çıktılar. İş yeri sahibi bir çalışanı da yanlarında gönderdi. Ama işe yaramadı. Genç adam bir anda koşarak kaçmaya başladı.
Hey. Hey.
Garson da koştu ama yetişemedi. Kayıplara karışan ikili hakkında soruşturma açıldı.
Gidelim oraya da. 300 mü?
Afyonkarahisar'da 9 Eylül günü kan donduran bir aile faciası yaşandı. Boşandığı eşini, kayınvalidesini ve baldızını silahla hedef alan saldırgan aynı adamı öldüren bıraktı. 22 kurşunun hedefi olan genç kadının annesi olay yerinde yaşamını yitirdi.
Bunlar nasıl konuşuyor?
Ağır yaralanan 2 aylık hamile baldız da 11 gün süren yaşam mücadelesini kaybetti.
Niye dağların içine şey yapmışlar?
Eski damadın vurduğu baldız yaşam mücadelesini kaybetti.
Ay. Abo.
Ölü sayısı 3'e yükseldi.
Bombarda mı?
Afyonkarahisar'da Kübra Karadeniz 9 Eylül'de eşinden boşandı.
Ne yapacağım kız bunlara?
Buluşma sonrası evine dönmek üzere yola çıktı.
Tövbe tövbe.
Genç kadın evine vardığında dehşeti yaşadı. Sokakta bekleyen eski eşi silahını çıkardı, 22 kere ateş etti.
Wingardium Leviosa yok.
Saldırıda talihsiz kadın ve annesi Öldü. Kız kardeşi Ayşegül Çankaya ise ağır yaralandı.
Diffindo.
Hamile olan Çankaya evli ve bir çocuk annesiydi.
Reparo.
Tedavi gördüğü hastanede hayata tutunamadı. 11 gün süren yaşam mücadelesini kaybetti.
Niye kapıya girmeyelim mi diyor.
Saldırgan Muharrem Türkan çıkarıldığı mahkemede tutuklanmıştı.
Girdim.
İlk ifadesinde eski eşinin kendisini aldattığını düşündüğü için bir anlık öfkeyle hareket ettiğini söylemişti.
Görünmez olayım ne olur ne olmaz. Niye orada bir sürü mavi şey var?
Erzurum'da bir oyun salonunda dehşet dolu anlar yaşandı. Bıçakla salona giren bir kişi okey oynayan gençlere saldırdı. O korku dolu anlarsa an be an kaydedildi.
Buradan hiçbir şey çıkamaz. Burada kapı var. Yok bir şey burada.
Gençlerin okey eğlencesi kabusa döndü. Bıçakla içeri giren kişi masayı dağıttı.
Tamam.
Herkese korku dolu anlar yaşattı.
Buraya da bakayım. Bir şey yok. Tamam ya.
Görüntüler Erzurum'da bir oyun salonunda kameralara yansıdı.
Ben gitmeden bakayım ya.
Arkadaş grubu masada okey oynuyordu.
Şuraya.
Tam o sırada bir kişi oyun salonuna girdi.
600. 500.
Gençlerin oturduğu masaya doğru yöneldi. Hedefinde gruptaki genç adam vardı. Önce tehditler savurdu.
Hayır.
Sonra yumrukla saldırdı. Ardından da beline sakladığı bıçağı çıkardı. Sağa sola rastgele salladı. Masadakiler ayağa kalktı. Saldırganı engellemeye çalıştı. Bıçaklı saldırganın salonu terk etmesiyle herkes rahat bir nefes aldı.
Efendim şimdi sizleri Hakkari'nin
Devam. Ay. Devam edelim.
Yazları sıcak ve kurak, kışları da soğuk bir kıştı. Arkana besicisi de oldukça zordu.
Tamam.
Hava iyice serinledi, yaylalarda koyun dönüşü başladı.
Neyse. Şimdi Treasure World'a gidiyorduk. I'm begging you. Şuradan geçebiliyormuşum.
Tüm olumsuzluklara rağmen yürekler tıpkı türküler gibi sıcacık.
Goblin.
Dağların zirvelerinde her gece bekliyorlar. Çünkü ekmek aslanın ağzında değil, sürüsünün çoğalmasında.
Ya ne arayacağım? Ne? Ne?
Her biri besicinin ekmek kapısı. Hakkari'de göçerler olarak bilinen besiciler, koyun sürülerini yaz başında çıkardıkları yayladan meşakkatli bir yolculukla indirmeye başladılar. Bu yolculuğun tam günü yok. Hava ne zaman serin olursa koyun köye iniş başlıyor.
Bir şey yok.
Aslında göçerler için kadim bir gelenek. Ancak yolculuk ise meşakkatli.
Ha, şurada.
Yüzlerce koyunla 3 gün sürecek yolculuk sanıldığı kadar kolay geçmiyor.
Hayır, gel şuraya.
Sürüler dağların sarp patikalarından süzülerek köyün yolunu tuttu.
Açıldı kapı. Bir dakika.
Mehmet ve Selin Özey'in özenle yön verdiği sürü gitgide azalan göçer tuttu.
Açtık kapıyı.
Canlı bir sürüydü.
Niye hep yokuş aşağı böyle sağdan sola düz? Yine o kapılar. Allah'ım ne istiyor bizden bu kapılar ya?
Kurultayda Özgür Özel yeniden genel başkan seçildi. Şimdi de Ankara'ya dönelim. Mehtap Ülkü bizi bekliyor.
Ben az önce buraya gelmedim mi?
Mehtap, detayları senden alalım.
CHP'de 22. Olağanüstü kurultay saatler 10'u gösterdiğinde başlamıştı.
Yok gelmemişim.
Önce Özgür Özel bir açılış konuşması yaptı. Ardından da genel başkanlık oylamasına geçildi.
Yok
Başkanlığa tek aday vardı. Bir kez oylamada sonuçlandı. İki kez oylama süresi uzatıldı. Dakikalar önce o sandıklar oylandı.
Hands up Gorilla.
Delegeleri bir kez daha Özgür Özel'e güven oyu vermiş oldu.
Aranchi.
Kurultayda 917 oy kullanıldı genel başkanlık seçiminde ve CHP Genel Başkanı Özgür Özel 917 oydan 835 geçerli oyun tamamını alarak yeniden genel başkan seçildi.
Aranchi.
Bu oylamada şöyle farklı bir şey vardı. Olağanüstü kurultaya özgü doğal delegeler oy kullanamamıştı ve son yapılan parti arasında alınan kararla İstanbul belediyeleri de oylamada yoktu.
Asamızı alalım. Bütün şeyi kendi asamı alacağım.
Çünkü İstanbul'un dışındaki İstanbul'daki çoğul delegeler sürece dahil edildi.
Asam elimde.
İstanbul'un belediyeleri ve doğal delegelerle birlikte genel merkezin belirlediği 359 delege oy kullanamamıştı.
Çıkıbırım buraya. Çıkarı çinçiye. Dinle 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 diye.
CHP Başkanı kurultayda 917 oy kullanıldı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel de 835 geçerli oyun tamamını alarak yeniden genel başkan seçildi.
Kedi bumbure. Çıkarı pumpuya. Şimdi gidelim.
Mehtap, teşekkürler. Kolay gelsin efendim. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.
Ay örümceklere bak. Yine de dayanıyorum. Hater'ım yazıyorum. Yuyum. Ay Allah seni bilsin.
Faiz kararları, borsa yatırımları, uluslararası piyasalar.
Ha ökürümcek gelsin buraya. Bunu da açalım. Kapı açılır mı?
Sokağın ekonomisi, vatandaşın tasarrufu, piyasaların nabzı bu
Allah'ım var.
Paranın maliyeti yüksekse varlıkların fiyatı düşer. Paranın maliyeti düştükçe piyasalar rahatlar, para daha rahat dolaşabilir.
Aziz Akoba soruyor, Mert Başaran yanıtlıyor.
13 yaşında yatırım yapıyorum. İş. Güncel portföyüm 40 bin.
Açtım.
Var suyunu içinden yoğuralım. Eğer sıkı yoğurursanız soğanları da öldürmüş olursunuz. Soğan iyice yoğrulduğu zaman
Buradaki tatlı niye böyle? Ay tövbe estağfurullah.
Bırakın ben yardım edeceğim size.
Ben de isterim.
Sen aslında yardım etme farkında değilsin.
Bir tane çıktı. Değil mi?
Gibi çok gerçek tehlikeleri de beraberinde
Sonra aslında o davanın artık yok hükmünde olması lazım. Ama tabii siyasi gerekçelerle açılmışsa o olmaz, bir başkası da olabilir. Hiç fark etmez. Bunlar bizi güçlendirir, bunlar bizim mücadelemizi perçinler. Bizim hiçbir endişemiz yok o anlamda.
Peki Gamze Hanım, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Muhtemelen 2 ay içerisinde esnaflar yerleştirip inşallah açılışını yapacağız.
If ya.
Son teknoloji kullanıldı.
Evet, burada her türlü
Tamam.
Yepyeni Smart İlk kez ve sadece
10 tane yapacağım. Bu kadar. Şimdi Fortnite'a geçelim bakalım. Evet, şimdi Delulu oynayacağız.
Style'ı
Ne? Hala oyuna giremedim.
Hesaplısı. Şimdi hesap.
Başka müsait olmadığı için beraber başlıyoruz.
Günaydın.
İlme verdiğiniz kıymetten Affedin sultanım. Dedem Mahmut Paşa'nın verdiği vazifeyi tamamlarken vaktin nasıl geçtiğini fark edememişim.
İlme dalmak pek çok kusuru örtbas edermiş. Lakin yine de bir daha benden sonra sofraya gelmeyesin.
Ay şu çok güzelmiş. Nesi güzel?
Bektaş.
Bu da güzel. Yok, bu da güzel. Tamam. Bugün her şey mavi biraz.
Haydi bismillah.
Mavi karakter var mı? En sevdiğim karakter olan bir oyuncusu mavi.
Neymiş bakalım Mahmut Paşa'nın sana verdiği vazife?
Harizmli'nin cebir üzerine yazdıklarını tasnif ederim sultanım.
Bu da mavi sayılmıyor mu? Sayılıyor.
Cebir ilmine hayli merakın ve dahi bu hususta maharetin varmış. Kökünü nedir bu işin?
Böyle kraliçe kesecek kırmızı kot var.
Aşık Paşazade'den aldığım tarih dersleri sultanım.
Sırt üstünü mavi
Peki tarihle cebirin alakası nedir?
Morduç pelerin.
Atalarımın ve dahi kudretli babamın ettiği cenkler bir hususa işaret eder.
Pelerin. Yukarı
Cenk meydanında yalnız cesaret, azı gücü iş görmez.
mavi dedik. Hayır, her şey sarı olsun o zaman. Sarı, ay şunu alacağım. Berna.
Ne iş görür?
Akıl ve silah gücü. Hayalin olduğu yeri ateşli silahları yapabilmek için iyi bir mühendis, iyi bir mühendis olmak için de sağlam bir cebir bilgisine ihtiyacım var.
Sırtıma şu tosbağa bombası alacağım. Kazma. Tuzak pencereleri. Planör.
Maşallah. Allah sabırını verir, aklını tek kılsın.
Ay hatırlıyorum.
Böyle Polat.
Böyle acar olur. Sultan baban daima duacım ve destekçimdir.
Hangi sarıya çok sarı yok ki var.
Abim de tıpkı aynen böyle söyler. Mühendislikte mahir bir şehzade olmam gerektiğini de ayrıca vurgular.
Bunun da mavisi yok.
Kim?